يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ma ya'be'u bikum Rabbi levla du'aekum. Sadaka Resul, sadakallahul azim ila ahiril ayet. Aziz Müslümanlar, dua zamanı neden mi? Çünkü Rabbimiz şöyle buyuruyor. Furkan suresi yetmiş yedi. Ey Muhammed, de ki duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Kaf suresi on altı. Gerçek şu ki insanı biz yarattık ve nefsinin ona ne fısıldadığını da çok iyi biliyoruz. Çünkü biz ona şah damarından daha yakınız. Aziz Müslümanlar, aciz ve zayıf olan biziz. Güçlü ve azametli olan Rabbimizdir. Bakara suresi iki yüz elli beş. Allah ondan başka ilah yoktur. Diridir, kayyumdur. Bütün kainatı yönetendir. Fakir olan biziz. Zengin olan Rabbimizdir. Ey insanlar, siz Allah'a muhtaçsınız. Allah ise zengindir. Övülmeye, hamde layık olan O'dur. Fatır on beş. Mazlum olan biziz. Adaletin sahibi olan Rabbimizdir. Zulmedenler yakında nasıl bir inkılaba uğrayacaklarını bileceklerdir. Şuara suresi iki yüz yirmi yedi. Yetim, öksüz, yurdundan edilmiş olan biziz, himaye eden Rabbimizdir. Sakın yetimi ezme, el açıp isteyeni de azarlama. Duha dokuz on. Sessiz çığlıklar atan ümmetiz. İşitense Rabbimizdir. Duanızı bana yapın, kabul edeyim. Dua edin ki kabul edeyim. Mü'min suresi altmış.
Zulüm altında inleyen Gazze, Filistin, Doğu Türkistan, Arakan hepsi biziz. Yardımına muhtaç olan, Rabbimizin yardımına ola, muhtaç olan yine biziz. Allah yolunda Rabbimiz bizi halkı zalim olan şu şehirden çıkar. Bize katından bir veli gönder. Bize katından bir yardımcı yolla diyen erkekler, kadınlar ve çocuklar var. Nisa yetmiş beş. Onlar uğruna Allah yolunda savaşın, niçin savaşmıyor, mücadele etmiyorsunuz diyen Rabbimizdir. Aziz Müslümanlar, kardeşin kanına, kardeşinin kanına ağlayan biziz. Akan gözyaşını bilense Rabbimizdir. Sakın Allah'ı zalimlerin yaptıklarından habersiz sanma. Ancak Allah onları gözlerin dehşetle dönüp kalacağı bir güne erteliyor. İbrahim Suresi kırk iki. Kendi nefsine bile söz geçiremeyen biziz. Kalpleri evirip çevirense Rabbimizdir. Allah dilediğini saptırır, dilediğini doğru yola iletir. Ali İmran yüz kırk yedi. Ey Rabbimiz, günahlarımızı ve işlerimizdeki aşırılıkları bağışla. Ayaklarımızı dinin üzere sabit tut. Kafirlere karşı bize yardım et. Çare arayan biziz. Kapılarını sonsuz rahmetiyle açansa Rabbimizdir. Kim Allah'tan korkarsa, yani takva olursa Allah ona bir çıkış yolu ihsan eder. Evet, çıkış yolu bulamıyoruz diyenler takvalarını kontrol etsinler, niyetlerini kontrol etsinler ve gerçekten takva isek, takvaya sarılmışsak Allah mutlaka bize bir çıkış yolu gösterecektir. Talak Suresi iki. Yalnız kalan biziz. Yakın olan ise Allah'tır, Rabbimizdir. Biz insana şah damarından daha yakınız. Kaf Suresi on altı. Sırtını dayayacak yer arayan biziz. Dayanılacak tek güçse Rabbimizdir. Allah kuluna kafi değil midir? Allah kuluna yetmez mi? Zümer otuz altı. Yeryüzünde bozgunculuk çıkaranlar var. Islah etmeye çalışan biziz, bizler olmalıyız. Bizler ıslah ediciler olmalıyız. Gerçek manada ıslah ediciler olmalıyız. Bakara on bir. Bozgunculuk yapmayın denildiğinde onlara biz sadece düzelticileriz, ıslah edicileriz derler.
Kanla susayanlar var. Gözyaşlarıyla dua edense biziz. Fitne öldürmekten beterdir. Bakara suresi yüz doksan bir. Mazlumun sesi kesilse de arşı titreten feryat biziz. Dualarımızla arşı titreten bizler olmalıyız. Evet, arşı titreten bizler olmalıyız. Hac suresi otuz dokuz. Zulme uğradıktan sonra kendilerine savaş açılan kimselere izin verilmiştir. Şüphesiz Allah onlara yardım etmeye kadirdir. Kardeşin derdiyle dertlenen biziz. Bizler olmalıyız. Merhametlilerinin en merhametlisine sığınan biziz. Bizler olmalıyız. Şüphesiz sadece ancak müminler kardeştir. Hucurat on. Bir çocuğun cesedi sahile vurduğunda içi yanan biziz. Ama denizleri emriyle durduran Rabbimizdir. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Hepsi O'na boyun eğmiştir. Bakara suresi yüz on altı. Muddessir otuz bir. Rabbimin ordularını ondan başkası bilemez. İntikamına Rabbim bizleri memur eylesin. O orduların içerisinde nefer olmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Kalbi Kudüs'te atan biziz. Atması gereken olan bizleriz. Beyt-il Makdis'i mübarek kılan Rabbimizdir. Kulunu Mescid-i Haram'dan çevresini mübarek kıldığımız Mescid-i Aksa'ya götüren Allah her türlü noksanlıklardan yücedir. İsra suresi birinci ayet-i kerime. Bir lokma ekmeğe, bir yudum suya muhtaç edilen biziz. Rızkı yaratan, yeryüzünü sofra yapan Rabbimizdir. Nice canlı varlıktır ki rızkını taşıyamaz. Onları da sizi de Allah rızıklandırır. Ankebut altmış. Gündüz şahit olurken zulme, gece secdeye kapanan biziz. Bizler olmalıyız. Gecenin bir kısmında uyanarak teheccüd namazı kıl. Umulur ki Rabbin seni makamı Mahmud'a ulaştırır. İsra yetmiş dokuz. Dönüp dolaşıp aynı hataya düşen biziz. Tekrar tekrar hatalar yapan bizleriz. Bin kez tevbeyi kabul edense Rabbimizdir. Allah tevbeleri çokça kabul eden ve merhametli olandır. Bakara suresi otuz yedi.
Güçlünün değil, haklının yanında durmak isteyen biziz. Hakkı asla eğip bükmeyen Rabbimizdir. Ey iman edenler! Allah için hakkı ayakta tutan ve adaletle şahitlik eden kimseler olun. Maide sekiz. Boynumuzu büküp ellerimizi kaldıran biziz. Kabul eden, bilen, gören, duyan sadece Rabbimizdir. Gecenin koynunda yalnız kalan biziz. Geceyi örtü kılan, sessizliği duaya davet edense Rabbimizdir. Rabbinin adını an ve bütün gönlünle ona yönel. Geceleyin secde et ve gecenin uzun bir bölümünde onu tesbih et. Noksan sıfatlardan arındır. İnsan Suresi yirmi beş yirmi altı. Gözyaşlarıyla abdest alan biziz. Secdeyi teselli bilen bizleriz, bizler olmalıyız. Onlar geceleri secde ederek ve kıyam durarak Rablerine ibadet ederler. Furkan altmış dört. İnsanların gündüz unuttuğunu biz gece Allah'a şikayet ederiz, etmeliyiz. De ki duanız olmasa Rabbim size ne diye değer versin? Furkan yetmiş yedi. Kalbi ağırıp dili tutulduğunda bile Rabbinin huzuruna gelen biziz. Rabbinize yalvararak gizlice dua edin. Bilin ki o haddi aşanları sevmez. Araf elli beş. Yeryüzü genişliğinde dört dert yükü taşıyan bizleriz. O yükü hafifletense Rabbimizdir. Allah bir kimseye gücünün yeteceğinden fazlasını yüklemez. Bakara iki yüz seksen altı. Bizi çaresiz bırakan dünya ama bizi hiç bırakmayan, bizi hiç bırakmayan Allah'tır. Bana dua edin, duanıza cevap vereyim. Mü'min Suresi altmış. Dünyaya sığmayan dertlerimiz var ama arşa yüklenen, yükselen dualarımız var. Hud Suresi yüz on beş. Bir de sabret. Çünkü Allah iyilik yapanların mükafatını asla zayi etmez. Gözümüzü ahirete diken biziz. Dünyanın aldatıcılığına kapılmayan biziz, bizler olmalıyız. Bu dünya hayatı sadece bir oyun ve oyalanmadan ibarettir. Ahiret yurdu ise elbette daha hayırlıdır. En'am Suresi otuz iki. Dikenli yollarda yürüyen biziz. Ama her adımı yazan, her gözyaşını bilen Rabbimizdir. Her kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Talak Suresi üç. Aziz Müslümanlar, bu son söz değildir. Sözün başıdır.
Duanın zamanı ve yeri yoktur. Rabbim kendisiyle hakka, hakkıyla, kendisine hakkıyla yalvaran, yalvarabilen müminlerden eylesin bizleri. Rabbim bizleri duası kabul olabilecek ameller yapan, eylemler yapabilen müminlerden eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'u leh ve ensitu leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam.